Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda Gürer. Bugün sizinle artık hastane çantamızı hazırlıyoruz. Şu anda tam 37 haftalık hamileyim. Etrafımdaki herkes birazcık bu konuda bana kızıyor bu zamana bıraktığım için. Ama bu konuda birazcık böyle pimpirikli davranmak yerine daha rahat hareket etmeye çalıştım. Çünkü birazcık evhamlı bir insanım. Bu evhamımı böyle birazcık erteleyerek, içimde de ertelemeye çalıştım. Artık dedim ki 37. haftada bir hastane çantası hazırlama zamanımız geldi. Şimdi sizinle bir başlangıç yaptık zaten. Buraya kadar izlediniz. Almam gerekenleri yanıma aldım. Ayrıyeten kendim için bir liste de yaptım. Birçok video izledim bu tarzda. O yüzden dedim ki ben de sizlere bir örnek olsun istediğim için hastane çantamızı sizinle hazırlamak istedim. Kendime şöyle iki başlık altında listeler yaptım. Biri bebek için, biri de kendim için. Aslında burada hepsi bebeğin kıyafetleri var. Kendim için olanları daha sonra ilave edeceğim ama size listemdekilerden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle bebişin kıyafetleriyle başlayalım. 3 adet hastane çıkışı yazdım ben. Ama şöyle ki 2 adet tam onlu hastane çıkış setimiz var. Bir tane de ekstradan bir normal hastane çıkış kıyafetimiz var. Onları hazırlayacağım. Onun dışında şöyle çantalar almıştım biliyorsunuz ki daha önceki alışverişimden. Bir yandan da pervane çalışıyor biliyorsunuz, artık pervanesiz yaşayamıyorum. <laughs> O yüzden oradan biraz ses gelirse rahatsız olmazsınız diye umut ediyorum. Şöyle ki hemen bebiş için şöyle hazırlayalım.
Öncelikle bu büyük olanı ben doldurmak istiyorum bebek için. Bunun içine bebeğin bütün kıyafetlerini koymaya çalışacağım. Yani önemli kıyafetlerini koymaya çalışacağım. Diğerlerini ise işte ekstradan listede hazırladığım şeyleri hazırlayacağım. Öncelikle 3 adet hastane çıkışı dedim. Bu 3 adet hastane çıkışının yanında battaniyeleriyle birlikte koymak istiyorum. Yani takım halinde hazırlamak istiyorum. Şimdi bir ilk takımımızın battaniyesini hazırlayalım. Şöyle şunu ileri ittireyim. Tabii ki de bunları önceden yıkadım, ütüledim. Sadece son 2 tane müsli battaniyem ve bir tane takımım ütülenmemişti. Onları beraber ütüledik sizinle. Hemen bu takımımızın kıyafetlerini hazırlayalım. Daha önceden hazır bir şekilde koymuştum. Bunu ekstradan ağız mendilleri, zıbını, iç kısmı, eldivenleri ve şapkasını da ilave edeceğim. Bunun şapkasını çünkü koymamışım içine. Hemen şuradan bir adet şapka koyalım. Bunun şapkası budur diye tahmin ediyorum. Bu değilmiş. Şöyle şapkasını koyuyorum. Aynen bu şekilde de battaniyemizi koyalım. Tamam. Bu tamamdır. Şimdi asıl ilk hastanede, yani ilk doğduğu anda giymesini istediğim takımımızı hazırlamak istiyorum. Bunun üzerine koyacağım o yüzden. Hemen onu da bir kontrol edelim. Şöyle ki bir bakalım. Eldiven, şapkası var. Ağız mendili, altı ve zıbını mevcut. Sanırım bir tek çorap yok bunlarda. Aynen, diğerine de çorabımız yoktu. O yüzden çorabını ilave etmek istiyorum hemen. Şuradan bir adet çorap alalım. Çorabımızı da koyduk. Diğerine de çorabımızı koyalım hemen. Şöyle çorabımızı koyduk. Aynı şekilde bunu da şöyle saralım. Hemen onun yanına koyarsak daha rahat olacak gibi. Şimdi ekstradan bir tane daha hastane çıkış kıyafeti koyacağım. Aslında bu hastane çıkış kıyafeti ilk bunu giydirme olasılığı daha yüksek. Biliyorsunuz daha önceden bebek alışverişimde, büyük bebek alışverişimde bahsetmiştim. Biz aslında ilk doğduğumuzda bunları giymişiz. O yüzden bu takımı ekstradan yanıma alacağım. Ama bir soracağım hani kıyafet olarak. İlk giymesi gereken bu mu daha iyi olur yoksa diğer desenli kıyafet mi daha iyi olur diye. Çünkü biliyorsunuz ki ilk çıktıklarında etrafları birazcık böyle kanlı tarzda oluyor. Bunu onun için hani böyle kullanamayacaksak, çöpe gidecekse, hatıra kalamayacaksa yani en azından bunu kullansınlar. Daha sonra biz üstünü değiştirdiğimizde bu takımı kullanalım istiyorum. Şimdilik bunun içine şöyle takımımızı koyuyorum. Ekstradan sadece şu şapkayı çıkartacağım gibi duruyor. Onun yerine başka bir şapka koyacağım. Çünkü bu şapka bebişin kafasına olur mu bilmiyorum ama neyse koyalım şimdilik. Bir de bir adet bez koyalım bunun yanına. Aslında diğerlerinin de yanına hepsine bez koymak istiyorum. Şimdi bunun arasına böyle koyalım. Bunu böyle paketimize koyayım istiyorum. Aslında bu benim için bir o anlık bir yedek kıyafet gibi bir şey olacak.
Bunlara da bez koymak istiyorum hemen aralarına. Çünkü direkt hastanede hazır olsun. Bir de ekstradan ben bir tane de tulum koymak istedim. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü ne kadar kalacağımı bilmiyorum. O yüzden bu tulumumuzu yanımıza almak istedim. Bu hediye gelmişti. Çok beğendim. O yüzden bunu da yanımıza almak istiyorum. Yeni doğan için. Bunda da şapkası da mevcut olması lazım. Aynen, şapkası mevcut. Ağız mendili var. Bir adet de şapkası var. Bu arada listemde şöyle 3 adet hastane çıkışı, 2 adet zıbın diyor. Zıbınlarımızı da koyacağım şimdi. Hemen şöyle bunu da koyduktan sonra şunun üstüne şöyle ilave edelim. Kenarına zıbınlarımızı koyalım. 3 adet ben zıbın yazdım. Hemen zıbın. Eldiven aynı şekilde 2 adet eldiven yazdım. Eldivenimiz vardı burada. Diğerlerinde eldiven olduğu için ekstradan bir tane daha koyacağım. Yani çok lazım olacağını sanmıyorum. Zaten ilk zamanlarda eldiven takmayın diyorlar. Ama ekstradan ben yine de bir adet eldiven koyacağım. 2 adet çorap. Hemen şöyle ekstradan 2 adet çorap da koyuyorum. Şöyle renkli çoraplardan <laughs> koymak istedim. Bunlar çok tatlı çünkü. 2 adet çorap. 2 adet şapka diyor. Diğerlerinde şapka olduğu için ekstradan bir tane daha şapka koyuyorum. Ne olur ne olmaz, lazım olur veya olmaz. Büyük ihtimalle olmayacak çünkü diğerlerinin şapkaları var. Ağız mendili. Hemen ağız mendillerimizi koyalım. 3 adet ağız mendili aldım ben yanıma ama siz isterseniz daha fazla da alabilirsiniz. Bu böyle tamam oldu. Ekstradan müsli bezler diyor. Müsli battaniye. Aslında bunun içine battaniyeler sığar ama ben bunu şimdilik şöyle bir kapatmak istiyorum. Bu hastanede ilk giyeceği kıyafetlerin yedekleriyle beraber hazırlanış hali. Hemen bunu böyle kaldırabiliriz. Şimdi 3 adet müsli battaniye yazmıştım ben. Hemen battaniyelerimizi de şöyle hazırlayayım. Gördüğünüz gibi üçü de hazır bir şekilde. Şöyle katlayayım. Onu da böyle kenara koyalım. Bez yazmışım. Hemen bezlerini de şöyle battaniyeleriyle beraber şunun içine koyabilirim aslında. Şöyle battaniyelerini alalım. Zaten biliyorsunuz diğer takımlarda da battaniye var. 3 adet müsli battaniyeyi koymamın sebebi de belki lazım olur diye. Yani tam bilemediğim için. Bir de daha önceden doğum yapan bir arkadaşım söylemişti. Bebeği getirdikleri bir yatak var dedi. Onun altında bir örtü var. Beni o örtü rahatsız etti. O yüzden yanına ekstradan müsli battaniye al dedi. Ben o yüzden aslında normalde bir tane alacaktım. Ama üçünü de koyayım diyorum. Ne olur ne olmaz. Yani zaten lazım olmasa da geri getiririz. O yüzden bunu üçünü koyuyorum. Yanına hemen bez koyalım. Bir sürü bez, bir sürü bez. Bu arada tik atmadım hiçbirine. Şimdi hastane çıkışımız tamam, zıbınımız tamam, eldivenler tamam, çorap, şapka, Ağız mendili tamam. Battaniyelerimiz tamam. Bez tamam. Islak mendil ve pamuk mendil. Islak mendil bir adet koyacağım. Pamuk bezlerimizden. Muhtemelen daha çok bunu kullanacağız. O yüzden bunları da koyuyorum. Ve bezlerimizi de dolduruyorum. Şu anda kaç tane koydum? 5. Olabildiğince fazla koymaya çalışacağım. Çünkü biliyorum ki ilk zamanlar fazlasıyla altlarına yapıyorlar. Olabildiğince fazla koymaya çalıştım. Şöyle ki hemen bunu da tamam. Bunu da hemen şöyle kapatabiliriz. Bu da tamam. Şimdi geriye ne yazmışız hemen bakalım. Emzik yazmışım. Aslında emzik pek önermiyorlar. O yüzden bunda bir düşüneceğim. Kaşık biberon. Hemen onları da şuradan çıkarayım yanıma. Kaşık biberonu biliyorsunuz bebek göğsü almazsa sütü sağdığımız zaman da ekstradan yanımıza koyalım diye hemen bu kaşık biberonu alıyorum. Şimdi bunun içine bebekle alakalı şeyleri koyalım. Bir adet emzik almak istiyorum ama alsam mı bilmiyorum. Hadi bir tanesini alalım yanımıza. Yanımıza bir tanesini alalım kutuyla beraber. Bunları tabii ki de daha önceden sıcak suda kaynattım hepsini tek tek. Pişik kremimiz. Şimdi kafa karışmasın. Öncelikle emziğimizi koydum. Emzik. Pişik kremi biliyorsunuz suda kremi almıştım. Buna da tamam diyoruz. Kaşık biberon. Buna da hemen kaşık biberonumuzu da koyalım bunun içine. Alt açması koyalım 2 adet. En altına bunu koymak istiyorum. Şöyle düzenli bir şekilde olsun. 2 adet alt açması. Pişik kremimiz, emziğimiz ve emzirme kaşığımız. Hemen bunları da şöyle koyalım. Yanına ekstradan benimle alakalı, yani yer olduğu için aslında bebekle alakalı her şeyi tamamladık. Gördüğünüz gibi burası tamamen bebekle alakalı kısım oldu. Hastanede giyeceği kıyafetleri, battaniyeleri, bezleri, ıslak mendilleri, kremleri ve alt açması, bunlar tamam. Şimdi benim kısmıma geçebiliriz. Ama öncelikle burada çantam boş kaldığı için bunun içine ekstradan ilaveler yapmak istiyorum. Mesela göğüs kalkanımı alacağım. O yüzden göğüs kalkanımı hemen tik atıyorum ve bunun içine koyuyorum. Dediğim gibi bunları daha önceden ben yıkadım. Yani sıcak suda hazırladım. Bunun içine ekstradan göğüs pedlerinden koymak istiyorum. Ona da tik atayım. Göğüs pedi. Şöyle 5 tane olacak şekilde koyuyorum. Hatta birazcık daha fazla koyayım bence. Şöyle 10 tane olsun. Ne olur ne olmaz. Fazlası göz çıkarmaz diyelim. Çünkü ne olur ne olmaz dediğim gibi. Yani fazla da kalabiliriz, bir gün de kalabiliriz. Belli olmayacağı için ne kadar yanıma alabilirsem o kadar tabii ki her şey daha iyi. Hemen burası da tamam gördüğünüz gibi. Şimdi bunu tekrar kaldıralım. Çünkü evde lazım olacak.
Hemen şöyle kaldırıyorum. Bu da tamamdır. Şimdi artık benimle alakalı kısma geçebiliriz. Hemen kendi kıyafetlerimi de hazırlayıp geliyorum. Evet, şimdi de kendi listemi hazırladım da geldim. Öncelikle listemin en başında pijamadan bahsediyor. Normalde çoğu yerde 3 adet pijama yazıyor ama ben 2 adet pijama alacağım. Çünkü birini normal o anda doğumdan sonra giyeceğim. Lohusa pijamamı giyeceğim. Alt üst takım almıştım. Daha önceki videolarımda belki izlemişsinizdir. Dediler ki alt üst takım kullanma, daha çok gecelik tarzı bir şey kullan. O yüzden gecelik aldım ben de. Hemen şöyle size de göstereyim. Bu tarz bir gecelik aldım. Hemen bunu koyalım. Bunu ilk doğum yaptıktan sonra kullanacağım. Ütüledim bir güzel. Ama katlanınca buruşacak işte. O sıkıntı. Şöyle güzel bir şekilde, buruşmayacak şekilde hazırlayalım, koyalım. Evet, güzel bir şekilde katladım. Hemen onu da buraya böyle koyuyorum. Diğeri ise biliyorsunuz ki hastanede çekim yapmayı planlıyoruz biz. O yüzden hastanede çekim yapacağım. Diğer geceliğim, hemen onu da güzel bir şekilde katlayalım. Evet, diğer pijamamız da tamam. Hemen buna da bir tik atalım. Ekstradan biliyorsunuz ki yanıma tokalar da alacağım demiştim. Yani pijamalarım için tokalar almıştım. Onları da yanıma alacağım. Şöyle taçlar da aldım. Bunların sadece bir rengini çıkartacağım. Çünkü siyah, o istemiyorum siyah olsun. Kırmızı ve beyazı koyacağım. Ve daha önceden de hazırlamış olduğum şu iki adet tokam var. Onları da koyacağım. Bu da tamam. Tokalarımıza da tik atalım. 2 adet emzirme sütyeni demişim. Hemen şu beyazları koymak istiyorum. Emzirme sütyeni olarak. 2 adet çamaşır. Hemen şu bezimize koyalım bunları da. 2 adet çamaşır. Çamaşırlarımızı da koyalım. Çorap yazıyordu listelerde. O yüzden 2 adet çorap koyacağım. Ne olur ne olmaz, belki üşürüm, ederim falan diye. Bir adet daha yine emzirme sütyeni koyuyorum. Bunu da hastane çıkışında giyebileceğim kıyafete uygun olduğu için hemen bunu da koyayım. Bunlar da tamam. Ve diyor ki Lohusa pedi. Biliyorsunuz ben normalde Depend bezlerden almak istemiştim. Ama sonra bunu almaya karar verdim. O yüzden normal ped tarzı bir hastane pedi. Yani Lohusa pedi. Bunu da böyle yanına, ekstra da onların yanına koyacağım. Toplamda 10 tane falan var sanırım. 5 tanesini Koyalım yanımıza. Yetmezse zaten ekstradan hemen yakın olduğu için alabiliriz. Hemen bunları da içine dahil edelim. Şöyle güzel bir şekilde. Tamam, bunlar da tamamdır. Hemen şöyle koyalım çantamıza. Dolu sepetimize de tik attık. Geriye çatlak kremi, göğüs ucu koruyucu krem. Hemen onları da şöyle şu poşetime koymak istiyorum. Akma yapabilirler, o yüzden bu poşete koymak istedim. Hastane çıkışında kullanacağım kıyafet. Hemen onu da şöyle kenara koyalım. Terlik yazmıştım. Muhtemelen yanımda terlikle giderim ama ekstradan bir terlik daha koydum. Hemen onu da şöyle kapatalım üstüne. Terliğimize de tik atalım, çoraba tik atalım. Hastane kıyafeti. Geriye sadece makyaj malzemesi ve maşam kalıyor. Onları en son hazırlayacağım. Çünkü o günde hemen koyabilirim diye düşünüyorum. Ama göz önünde bulundurarak koyacağım tabii ki de. Ve ekstradan da göğüs pompasını almak istiyorum yanımıza. Hemen buna da bir tik atalım. Göğüs pompasını. Onu da şöyle koyalım. Muhtemelen bunu bebeğin çantasına koyacağım. O yüzden tekrardan güzel bir şekilde hazırlamış oldum. Ve benim hastane çantam hazır ve nazır. Ve yanımıza da biliyorsunuz ki bebek pusetini almış olacağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım ki liste sizin için çok karışık olmamıştır. Yani bir tık kendi bölümümde birazcık karıştı. Ama tekrardan sizin için bir listemi hatırlatmak istiyorum. 2 adet pijama aldık biliyorsunuz ki giyeceğim pijama. Normalde 3 pijama yazıyordu. Ben 2 adet almak istedim. Evde bir adet pijamamız var. Ekstradan zaten yakın olduğu için hastane evimize Emir gidip alıp gelecek. O yüzden hiçbir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Emzirme sütyeni aldık. 2 adet, bir tane ekstradan siyah emzirme sütyeni koydum. Çünkü hastane çıkışında giyebileceğim kıyafet için onu da yanımıza aldım. 2 adet çorap, 2 adet iç çamaşırı yazmıştım. Göğüs kremi, çatlak kremimiz, bunları da yanımıza aldık. Göğüs pedi, göğüs kalkanı aynı şekilde onları da hazırladık. Göğüs pompasını da yanımıza aldık. Biliyorsunuz ki bunları daha önceden buharlı suda, yani sıcak suda kaynattım. Tekrardan hazırlayıp kutularına koydum. Terlik, çorap diktik ve tokalar tabii ki de çekimde kullanabileceğimiz tokalarımız. Benim hastane çantam böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. O zaman videomu izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. O halde bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.